Bir an için düşünün, gelecekten bir yabancı kapınızı çalsa, size dünyanın kaderini değiştirecek sırlar fısıldasa. Bu hikaye tam da böyle bir iddia üzerine kurulu. Yıl iki bin. İnternet forumlarına düşen şok edici mesajlar. Ben iki bin otuz altıdan gelen bir zaman yolcusuyum. John Titor adındaki bu adam adeta bir hayalet gibi belirdi. Görevi mi? bin dokuz yüz yetmiş beş yılından I B M beş bin yüz model bir bilgisayarı almak. Bu basit cihazın gelecekteki bir felaketi önlemek için kritik öneme sahip olduğunu iddia etti. Dahası zaman makinesinin karmaşık teknik çizimlerini bile paylaştı. Paylaşımlara göre sanki bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi cihaz bin dokuz yüz altmış altı model Chevrolet Corvette bir aracın arkasına yerleştirilmiş. Kehanetleri tüyler ürperticiydi. Amerika'da iç savaş, ardından iki bin on beşte başlayacak üçüncü Dünya Savaşı. Milyonlarca ölüm, yıkılan şehirler. Hatta iki bin dört olimpiyatlarının iptal edileceğini ve peynir altı suyu kültürünün yaygınlaşacağını bile söylemişti. Küçük, tuhaf detaylar büyük bir resmin parçası gibiydi. Kimileri ona bir şarlatan dedi, kimileri her sözüne körü körüne inandı. Peki ya siz olsanız bir zaman yolcusuna güvenir miydiniz? Ama en büyük gizem iki bin birin Mart ayında geldi. John Titor mesajları aniden keserek ortadan kayboldu. Geride sadece yanıtsız sorular ve derin bir şüphe bıraktı. Kehanetlerinin çoğu gerçekleşmedi ama kimileri hala onun alternatif bir gelecekten geldiğini veya zaman çizgisinin değiştiğini savunuyor. John Titor kimdi? Bir ajan mı, bir dahi mi, bir şaka mı, yoksa gerçekten geleceğin bir elçisi mi? Bu gizemli hikaye hala zihinleri kurcalamaya devam ediyor. Peki sizin teoriniz ne? Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.